Ben en güzel şiirleri sana yazdım oğlum. En mutlu anlarım seninle olanlardı. En güzel seninle mutlu oldum mesela. En güzel sana güldüm. En güzel seni sevdim. Ama en çok da sana kırıldım bu hayatta. Hiç bilmedin. En çok sana darıldım ben. En çok sen üzdün beni. Sen ağlattın. Ne verdiysen kat kat fazlasını kopardın benden. Yeri geldi, defol git der gibi baktın yüzüme. Yeri geldi, artık seni sevmiyorum der gibi konuştun. Aldırmadım. Öyle aptallığımdan değil ama sana olan sevdamdan kaldım oğlum. Ama sen anlamadın. Bugün beni terk ettiğin günün yıl dönümü olan, eğer mümkün olsaydı bugünden önce seni tanıdığım günü unuturdum oğlum. Ama olmuyor işte. Bugün beni öldürdüğün, kaburgalarımı söktüğün, kalbimi dövdüğün günün yıl dönümü ulan. Sanki şu an gidiyorsun. Öyle sıcak ki göğsüm. Öyle taze bir sızı var ki burnumun direğinde anlatamam. Sanki kalabalıkta annesini kaybetti içimdeki çocuk. Çağırıyor, duymuyorsun ulan. Sen ne zaman aklıma gelsen beni aynı acıyla en baştan bir daha terk ediyorsun. Eyvallah. Bu gece kendine işli bir şarkı seç oğlum. Bu gece asla uyuma. Bu gece aldığın günahlarım gelip aklına bir karabasan gibi çöksün boğazına. Bu gece, ulan bu gece beni hatırla. Hem de hiç sevmediğin, hiç özlemediğin, hiç merak etmediğin halde öyleymiş gibi yaptığın için hatırla. Bir idamlığın son arzusunu düşünür gibi uzun uzun düşün beni. Çok haksızlık ettin çünkü. Çok üzdün ulan. Biliyorsun, yok yereydi üstelik hepsi. Ben yeni yeni kabulleniyorum bütün bunları. Daha yeni yeni hazmediyorum aslında hiç sevilmediğimi. Şimdi sessiz harflerle usulca vedalaşırken seninle bir Sezen şarkısı mırıldanıyor dudaklarım. Ben senin hayatından gittim oğlum. Sana söz veriyorum. Bir daha üzemeyeceksin beni. Çünkü hayatıma uğramana bir daha asla izin vermeyeceğim ulan. Asla izin vermeyeceğim. Şimdi çık git hayatımdan. Çık git ulan. Lanet olsun seni tanıdığım güne.